1974 yılının yaz ayı 16 Haziran'da Erzincan'ın Refah ilçesi 3 Ören köyünde dünyaya geliyorum. 7 aylık, çok da güzel bir çocukmuşum. Gelen giden seviyor. <laughs> Çok sevilince böyle oluyor galiba. Oradan 1 yaşında da annem tarlaya gidiyor. Bizim orada reçberlik deriz. Geçim kaynağımız tarım, hayvancılık. Tabii biz yazları hep memlekete gideriz ama kışın İstanbul'dayız. 40 senedir o şekilde yaşadık. Tabii annem tarla biçeceği zaman ilk evladım annemin ağacın altına koyuyor güneş almasın diye. Onlar da aşağı tarafta tarla biçiyor yine. Tarla tutuşmuş. Ağaç tutuşuyor, beşik tutuşuyor. Ben de tutuşuyorum ama yüreğim sağlam kalmış, ona şükrediyorum. Ve o günün konjektürünü biliyorsunuz, 75 yılında yol izi yok. Merkep sırtı, affedin eşek sırtında ilçeye götürüyorlar. Refahiye, hastaneye. 40 gün yoğun bakımda kalıyorum. 41. gün yaşıyorum. Kaderi ilahi 41 yaşında da yine doğduğum topraklar Erzincan'ımızdan milletvekili oluyorum. Tabii hayat mücadelem bu şekilde sürdü. Zor günler geçirdim. Gençlik yıllarım zor geçti. 15, 16 hatta 20'li yaşına kadar elim cebimde dolaştım. Toplum baskısı, mahalle baskısı. Ve bunaldım. En son dedim buraya bir sorma yazayım. Sorulardan bunalmıştım. Sonra yurt dışına denedim. Gideyim en azından yabancı dil bilmiyorum, ne sorduklarını anlamam. Mutlu olurum. O da vizemi reddettiler. Sonrasında da bütün Türkiye öğrensin, tanısın, bir daha sormasın.
Efendim bir de şöyle bir beyanınız vardı. Özellikle bu sıkıntılardan dolayı hakim olamadığınızı söylemiştiniz. Evet. Bu konuyu da biraz açabilir miyiz?
İlk ortayı Dikili Taş'ta okudum. Mehmetçik İlkokulu ve Şair Nedim Esentepe Ortaokulu'nda, Lise Ümraniye Lisesi'nde. Sonra İstanbul Hukuk kazandım. 92 yılında başladım, 96 yılında bitirdim. 97 yılında hakim savcılık sınavı açıldı. Anadolu çocuğuyuz, hakim olmak istedim. Sınava girdim, 84 puan aldım. Ama mülakatta elendim. Hakim Savcılar Kanunu'nun 8. maddesi var. Alışılmışın dışında çevrenin yadırgayacağı vücut bozukluğu bulunmama. Bu benim zoruma gitti. Her koşulda eşit şartlarda yarışıp son dakika bu şekilde elemem bana dokundu. Ve ben o psikolojik travmasını yaşadım. Ahdettim. İçimde kaldı benim o. Ve o dönemlerde Malcolm X filmi vardı. Malcolm X özgürlük mücadelesi veriyordu. Ben onu izlerken de ben de bunun mücadelesini vereceğim dedim. Ve AK Parti'mizle beraber siyasete başladım. 20 yıl siyasetin içinde etkin görevde bulundum. 2015'te 26. dönemde Erzincan Milletvekili nasip oldu 41 yaşında. Bu dönemde de İstanbul Vekili olarak görev yapıyoruz. Tabii geçen sene 4. yargı paketine yetiştiremedik ama 5. yargı paketine bu maddeyi bütün partilerimizin desteğiyle kaldırdık. Engelli kardeşlerimize Hakim yolunu açtık. O içimdeki sıkıntı, o günün vermiş olduğu <clears throat> travmayı bir nevi ortadan kaldırdık. Bu ben şahsım için değil, 47 yaşındaydım geçen sene. Ama normalde avukattan hakimliğe geçiş yaşı en fazla 45. Kendi şahsım olacağım değil ama böyle nice kardeşlerim var. Onlara bir umut olmak. Bu filmin amacı da bu Ebrar Hanım. Yani 10 milyon engellimiz var. Ailesiyle beraber 40 milyon. Bu insanlara birer umut olmak. İşte dün bir anne arıyor. Evladımla sizi televizyonda izledik. Vekilim Allah razı olsun. Çocuğumun gözlerinin içi parladı. Dedim ki bak Serkan amcan vekil olmuş. Aa yapma dedi. Onda nasıl olmuş? İşte onu anlattım. Ve programı sonuna kadar izledi. Çocuğumun diyor hayata bakışı değişti diyor. Benim amacım böyle nice nice kardeşlerimizi hayata bağlamak, umut olmak. Bu bir umut yoludur. Ve filmimizin ismi Buğday Tanesi, bir tanesi milyonların sesi, milyonların hikayesi.
Evet efendim. Siz aslında birçok engellerle karşılaşmışsınız ancak başkaları o engellerle karşılaşmasın diye de o engelleri hep kaldırmak için bir mücadele veriyorsunuz. Ve bu filmin de aslında bir nevi amacı siz de söylediğiniz gibi hayata tutunma azmini insanlarda yeşertmek. Bir de bunun da aynı zamanda film geliriyle İstanbul'da da engelsiz bir yaşam merkezi kurulacağını amaçlanıyor demiştiniz.
Bu filmimizin gelirinden İstanbul'umuzda 10 dönüm arazi tahsis ettik. Emin olun belki Türkiye'nin, belki dünyanın en güzel yaşam ve kültür merkezini engelli kardeşlerime kazandıracağım. Hayalim var yine. Ve bu gelirle de bu yaşam merkezini yapacağız. Ve film bedelini de bilet fiyatına 30 TL yaptık. Bütün Türkiye, bütün 84 milyon izlesin diye. Bütün filmin yapımcısı benim. Senaryo tamamen bana ait. Finansmanı ben sağladım. Cumhurbaşkanımızın himayelerinde TRT, bakanlıklarımıza destek oldu. Ama ağırlıklı çalışmalara benim katkım oldu. Allah razı olsun, devlet büyüklerimize büyük katkısı oldu. Ve filmimizin geliriyle dediğim gibi bir tamamen sosyal amaca yönelik. Ben herkes bu filmi izleyince kendine bir şey bulacağını düşünüyorum. Yani farklı bir dünyalara gideceğiz. Hayatın ne kadar zor olduğunu göreceğiz. Normal sıkıntısı olmayan kardeşlerimiz diyecek ki ya benim bak adam bu halde bunları başarmış, benim hiçbir şeyim yok, ben niye başarmıyorum? Bunlar da örnek olacağız. Ve Cumhurbaşkanımızın son 20 yılda yapmış olduğu sessiz devrimi de subliminal verdik. Nasıl verdik subliminal? AK Parti'den önce engelliler hakim olamıyordu. Bugün oldu. AK Parti'den önce rehabilitasyon merkezi yoktu. Bugün yapıldı. Bunlar hep subliminal verildi. Z kuşağımız, gençlerimiz olayı daha iyi anlasın diye. Ve en sonunda filmin sonunda benim neticede yıllardır avukatlığını da yaptığım, büyüğüm olan Binali Bey, bölgemize insanı son başbakanımıza büyük, benim bu siyaset arenasında her zaman yanımda oldu. Allah razı olsun. Sayın Cumhurbaşkanımız elimizden tuttu, önümüzü açtı. Allah razı olsun. En sonunda bu filmin sonunda da şunu da söyleyecekler. Yani AK Parti'ye teşekkür. Sayın Cumhurbaşkanımız böyle gençlerin elinden tuttu. Binali Bey böyle gençlerin elinden tuttu, önünü açtı. Teşekkür. Şükran sunacaklar. Bizim derdimiz bu. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın. Geldik gidiyoruz. Bir izimiz olsun. Faniyiz. Kimsenin yarına çıkacağına bir garantisi yok ama ve bu filmde daha %1'i benim anlattıklarım, yaşadıklarım daha %1'i. Ne hikayeler var. Şimdi dizi teklifleri gelmeye başladı. Dedim ben bu işin ticareti düşünmüyorum. Kusura bakmayın. Ben bir amacım var. Bir hayalim var. Ben bunları gerçekleştireceğim. Yine bir müjde vereyim size. 2 gün önce aradılar. Frankfurt Film Festivali'nden filmi davet ettiler. Daha film Cuma günü ikisinde 2 Aralık Cuma günü vizyona giriyor. Bugünden daha bu teklifler gelmeye başladı. Bunlar sevindirici. 3 Aralık'ta da Taksim'de Cumartesi günü Atatürk Kültür Merkezimizde filmimizin galası var. Niye 3 Aralık? 3 Aralık Dünya Engelliler Günü, farkındalık günüdür. Ve ilk defa da bir 3 Aralık'ta farklı bir projeyle yola çıktık. Rabbim utandırmasın. Bu film aziz milletime hediye olsun. Bu film Türkiye yüzyılına armağan olsun. Bu millet için bırakın elimi, ayağımı, canım feda olsun. Bunu yürekten söylüyorum ki ben bütün cep numaramı sosyal medyaya dağıtmışım. Gerisi Serkan Bayram numaram çıkar. Şu an Türkiye'den 2 kişiden birinden numaram var. Eminim ki filmden sonra herkes olacak. Temennim de odur. Allah dağına bakıyor, karını veriyor.
Efendim çok teşekkür ederiz. Umarız inşallah başka insanlara da umut ışığı olur. Evet, AK Parti İstanbul Milletvekili Serkan Bayram yayın konuğumuzdu. Kendisi de ifade etti. Aslında sadece engelsiz bireyler değil, tüm vatandaşlar kendisinden bir şey bulacak dedi. Ve Serkan Bayram'ın hayat hikayesinin yayınlandığı, o hayat mücadelesinin gösterime gireceği Buğday Tanesi filmi 2 Aralık'ta gösterime girecek diyelim ve sözü tekrardan merkeze bırakalım.